Ehlullah vefatından sonra daha büyük tasarruf eder diyor İbn Kayyum Cevzi, Er-Ruh adlı kitabında. Ölmekle hayat bitmiyor. Ve buyuruyor ki kılıç kınındayken iş görür değil mi? He, ruh da bedendeyken iş görür. Kılıç kınından çıktıktan sonra çok daha iyi iş görür diyor. Yani Mevla'nın dostu, yani can bedendeyken, can beden kafesindeyken iş görür ama ruh şu beden zindanından, hapishanesinden kurtulup da hürriyetini elde ettikten sonra çok daha muazzam. İmam Rabbani Kuddise Sirrun uzak bir yerde bir müridi vardı. İmam Rabbani Kuddise Sirrun vefatını duydu, ağladı, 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 ağladı. Gitti, kayboldu adamcağız. Sonra rüyada İmam Rabbani zuhur etti, ne ağlıyorsun dedi. Efendi Hazretleri sen vefat ettin dedi. Senin vefatından sonra biz kiminle teselli bulacağız dedi. Anamız olmaz artık, babamız olmaz vesaire. Biz kimin kanatları altına gireceğiz? Sen ölmekle hayatın bittiğini mi zannediyorsun? Ben vefatından sonra ihvanımı terbiyeye devam edeceğim dedi. Onun için meyus olmak yok, umutsuz olmak yok. Allah öyle bir acayip bir Allah ki sormayın gitsin.